Kıyamet günü ümmetimden bir genç getirilecek. Melekler onun yüzüne kamçılarla vuracaklar. O da bana sarılacak. Ya Muhammed, sana sığındım diyecek. Ben diyeceğim ki, ey Rabbimin melekleri, bu ne günah işlemiş? Diyecekler ki, bu Ramazan'a yetiştiği halde Ramazan'da günahlara devam etti ve tövbe de etmedi. Allah da ona aniden ölüm nasip etti. Hiç tövbe de edemedi. Fakat ben ona şefaat edeceğim. Ya Rabbi, şefaat hakkımı kullanmak istiyorum. Sen bana bu izni verdin. Bu genç yapmış bazı günahlar ama buna ben şefaat etmek istiyorum. Allahu Teala'dan nida gelir. Ey benim peygamberim! Ben seni kırmam ama bunun davalısı var. Kimdir ya Rabbi? Ramazan ayı. Ramazan ayı gelmiş, ben bundan davacıyım diyor. O zaman ben diyeceğim ki, kimden Ramazan ayı davacıysa ben ondan uzağım. Ben ona bir şey yapamam. Böylece bu delikanlı cehenneme götürülür.